Her coin'e ayrı ayrı boğa yaşatıyorlar. Birden tüm altcoin'lerde boğa beklemiyor. Zaten bütün altcoin'lerde boğa olmayacak. Çünkü artık 19 milyon tane proje var totalde. Bunların %80'i zaten boğa göremeyecek. Yani DEX ortamındaki projelerden çok bir şey beklemeyin artık. Anlık hype'lardan faydalanabilirsiniz sadece o tarz projelerde. Vur kaç yaparak. Onun dışında uzun vadede falan çoğu yok olacak bunların. Eski dönemlerde bu kadar çok altcoin yoktu. Altcoin üretimi, altcoin oluşturmak bu kadar kolay değildi. Şu an 14 yaşındaki çocuk bile kendi altcoin'ini, yani token'ını oluşturabiliyor. Böyle bir durum var piyasada. Yani bu yüzden bütün altcoin'lerde boğa yaşanmayacak zaten. Yani bu 1 artı 1 2.